Avrupa Birliği üyesi Güney Avrupa Ülkeleri Zirvesi'nin sonunda yayımlanan Atina Bildirgesi'nde derinleşen iklim ve çevre kriziyle mücadele için özel sektör ve sivil toplumun da katılımıyla küresel anlamda eyleme geçilmesi gerektiği bildirildi. Yunanistan'ın başkenti Atina'da İspanya, İtalya, Malta, Portekiz, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi, Fransa, Hırvatistan ve Slovenya'nın katılımıyla düzenlenen zirvede iklim kriziyle mücadelede atılacak adımların sıralandığı Atina Bildirgesi yayımlandı. Bildirgede iklim değişikliği, biyoçeşitlilik, ormanlar, deniz kirliliği ve sivil savunma gibi başlıklar yer aldı. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ise zirveye gönderdiği video mesajda iklim krizinin tek çaresinin Avrupa Yeşil Antlaşması'nın uygulanması olduğunu kaydetti. iki bin yirmi bir yazında Avrupa'da yaşanan orman yangınları ve sel felaketlerini hatırlatan Michel, bu iklim değişiminin teorik bir sorun olmadığını kanıtladı. Ciddi sonuçları olan bir meseledir diye konuştu. İklim krizi ve çevre sorunları, Akdeniz'de güvenlik ve istikrar, Afganistan'dan olası göç dalgası gibi gündem maddelerinin ele alındığı zirvede sorunların çözümü için Akdeniz ülkeleri arasında işbirliğine ve ortak eylem planına gerek duyulduğu vurgulandı. Bu yılki zirvenin iklim değişikliği ve Akdeniz'deki sonuçları konulu çalışmalarına Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen de katıldı. Zirve sonuç bildirgesinde Kıbrıs meselesinde iki toplumlu, iki bölgeli federasyon çözümünün benimsendiği öne sürülen bildirgede, iki devletli çözümün kabul edilemez olduğu ve Maraş'ın açılmasına yönelik kararın geri çekilmesi gerektiği iddia edildi. Bildirgede kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge sınırlarının Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne uygun olarak barışçıl yöntemlerle belirlenmesi gerektiği savunulurken, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin meselenin Uluslararası Adalet Divanı olasılığı da dahil olmak üzere diyalog yoluna başvurularak çözülmesine yönelik çağrısına işaret edildi. Önceki yıllarda yedi ülkenin katılımıyla oluşturulan Avrupa Birliği üyesi Güney Avrupa Ülkeleri grubu, bu yıl Hırvatistan ve Slovenya'nın da katılımıyla genişledi. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in Atina'da ev sahipliği yaptığı zirveye Fransa Cumhurbaşkanı Macron, İspanya Başbakanı Sanchez, İtalya Başbakanı Draghi, Hırvatistan Başbakanı Plenković, Malta Başbakanı Abela, Slovenya Başbakanı Janša, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Anastasiadis ve Portekiz Dışişleri Bakanı Santos Silva katıldı. Avrupa Birliği liderlerini ağırlayan zirve nedeniyle Atina'da yoğun güvenlik önlemleri alındı. sıfır altı ile yirmi dört saatleri arasında Atina merkezinde gösteriler yasaklandı. Çevreciler yasağa rağmen Avrupa Birliği liderlerini protesto etmek ve iklim krizine dikkat çekmek üzere Atina sokaklarında eylem yaptı.